Herkese merhaba. Bulgaristan'dayım. Bir içerik daha çekeyim istedim sizin için. O nedenle ikinci video hazırlıyorum. Daha evvelki videomda Togg'u anlatmıştım. Togg'la daha doğrusu Bulgaristan deneyimini anlatmıştım. Şimdi size yine hazır Bulgaristan'dayken, Avrupa'dayken, kıyısından da olsa Avrupa, Avrupa Birliği, Norveç'le ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Neden Norveç'le ilgili bir şey anlatmak istiyorum? Biliyorsunuz Norveç 2023 yılında satılan sıfır otomobillerde %85 gibi bir elektrikli satış oranını yakalamış bir ülke. Bu yönden elektrikli araçlarla ilgili herkesin dilindedir Norveç. Bir Norveç olamadık, Norveç gibi olmak lazım, Norveç'te büyük bir dönüşüm var. Bunları sürekli duyarsınız. Norveç'te gerçekten çok ciddi bir dönüşüm var. Ama Norveç'te bu işin arka planında neler var, neler olmuş bugüne kadar, neler yapılmış, bunu çok fazla anlatan yok. Norveç'in durumu öncelikli olarak biraz farklı bizden. Norveç, Kuzey Avrupa'da yer alan, İskandinavya'da yer alan, Türkiye'nin yarısından biraz fazla yüz ölçümüne sahip ama nüfusu yaklaşık 5,5 milyon olan bir ülkeden bahsediyoruz size. Ve bu ülkenin geliri kişi başına yaklaşık 60 bin 70 bin dolar aralığında değişiyor. Bir kere adamların parası var. Bu dönüşüm yapabilecek. İki, Norveç'te çok ciddi devlet teşvikleri var. Norveç'te peki ne gibi devlet teşvikleri var? Ta 1990'ların ortasından gelen araçların alımındaki vergilerden muafiyet, elektrikli araçlara özel. Bakın 90'ların ortası diyorum, o dönemler dünyada elektrikli araç diye bir konsept bile yok. Var ama deneme safhasında, prototip safhasında, net olarak paranıza satın alabileceğiniz bir elektrikli aracın bile olmadığı bir dönemde bu adamlar elektrikli otomobili satın almada vergi teşviği veriyorlar. Sonrasında bizdeki motorlu taşıtlar vergisi denen yol kullanım vergilerinden muafiyet çıkarıyorlar. Daha sonra şehir içlerinde otopark kullanımlarından ücret almamaya başlıyorlar. 2010'lara geldiğinde bu araçlara E harfiyle başlayan plakalar çıkarıyorlar. Ve bu araçların otobüslerin kullandığı, şehir içinde otobüslerin toplu taşımanın kullandığı şeritlerden gitmesine izin vererek trafik sıkışıklığından kaçınmasını da sağlıyorlar. Peki bu adamlar bu işe niye bu kadar hevesli? 1990'ların ortasından itibaren Norveç'te aslında bir değişim hissediliyor. O dönemde de zaten bu ülke otomobil üreten bir ülke olmadığı için yüksek vergilerin uygulandığı bir ülke. Elektrikli araçlarda bunu kademeli kademeli düşürüyorlar. 2010'a kadar çok bir etkili hissedilmiyor açıkçası. 2010'lardan sonra bu Renault'un Fluence Z'leri, ilk nesil Zoe'ler, Twizy'ler, o dönemlerde çıkmaya başlayan araçlarla ufak ufak bir hareketlenme başlıyor piyasada. Ama asıl olay 2013-2014 gibi Tesla'nın Norveç'e gelmesiyle başlıyor. Tesla, bilmiyorum haberiniz var mı? Ama Avrupa'daki süperşarj ağının ilk başlangıcını Norveç'te yapıyor. Peki Tesla'nın burayı seçmesinin amacı ne? Norveç çok büyük bir pazar mı? Hayır. Yani 5,5 milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Bu ülkenin %85'i elektrikliye dönen pazarı toplamı bizim ülkemizin yaklaşık bir aylık otomobil pazarına denk. 100 bin, 110 bin arasında bugünkü rakamlarla Norveç'in yıllık pazarı var otomobilde.
Ama Tesla niye geldi buraya? Zaten reklama ihtiyacı vardı. Gelişmeye aç pazarları ve teşviği gördüğü zaman haliyle oraya gitti, yatırım yaptı. Adamlar akıllı. Peki Norveç devleti ne yaptı? Norveç her türlü fosil yakıt kullanan araçtan ve akaryakıtın her türlü çeşidinden en az %25 karbon vergisi genel üst kapsamında bir vergi almaya başladı. Neyi sağladı? Elektrikli araçlar hem alımdaki vergilerden muaftı, hem karbon vergisinden muaf oldular, hem de kullanırken elektriği akaryakıttan ucuza kullanmaya başladılar. Peki elektriği nasıl ucuza kullanıyor? Bu adamlar elektriği nasıl üretiyor? Herkesin sorduğu bir soru var. İşte elektrikli arabayı yaptık, ama elektriğimizi gittik fosil yakıtlarda elde ettik. Norveç'te durum öyle değil. Norveç 100 yıldır hidroelektriğe yatırım yapan bir ülke ve elektriğinin neredeyse tamamını hidroelektrikten sağlayan bir ülke. 2040'a kadar da hidroelektrik kapasitesini bir yandan artırırken bunu rüzgar ile destekleyerek enerji üretim kapasitesini iki katına çıkarmayı hedefleyen bir ülke var karşımızda. Norveç'in hedeflerinin yanında 2025 yılında elektrikli araç satışını pazardaki tüm araç satışlarının %100'ü yapmak gibi bir hedef var mesela. 2030'da tamamen karbon sıfır olmayı hedefliyorlar. Peki bunları neyle finanse ediyorlar diyeceksiniz. Bunları Avrupa'nın en büyük ikinci petrol ve gaz üreticisi olmasından elde edilen devlet fonları ile finanse ediyorlar. Evet, adamlar elektriğe yatırım yapıyorlar, fosil yakıtlardan uzaklaşıyorlar. Fosil yakıtları hem pahalıya sattırıyorlar hem fosil yakıt kullanan araçlardan ekstra vergiler istiyorlar. İnsanların fosilden kaçmasını istiyorlar. Ve bunu yaparken bunun finansmanı için ayırdıkları bütçeyi fosil yakıtlardan elde ettikleri, petrolden elde ettikleri fonlarla sağlıyorlar. Peki bu fon nedir? Norveç Varlık Fonu. Bilmiyorum, duymuşsunuzdur çoğunuz. Yaklaşık 70-80 yıldır Norveç'in yeraltı kaynaklarından, özellikle de petrol ve doğalgazdan elde ettiği gelirlerle oluşmuş ve 2010'ların ortasına kadar devlet tarafından bir kuruşuna bile, daha doğrusu onlara göre bir kronuna dokunulmamış bir fon. Bugünkü toplam büyüklüğü 1,5 trilyon dolardan biraz daha fazla olabilir. Dünyadaki şirketlerin, halka açık şirketlerin %2'sinin sahibi görünüyor Norveç Varlık Fonu bu haliyle. Çünkü fon kenarda bir para biriktirmiyor. Bu birikmiş olan parayı değişik yatırım araçlarında, değişik fonlarda değerlendirerekten kendisini aynı zamanda büyütüyor ve amaç bunu ileride Norveçlilerin faydasına kullanmak. Norveç hükümeti bugüne kadar elektrikli araç dönüşümüyle alakalı 20 milyar euro para harcamış buradan, bu fondan. Çok ciddi para, ya da 20 milyar dolar, tam emin değilim. Ve yıllık 4 milyar dolar da harcayacağız diyorlar devamında.
Yani çok ciddi rakamlardan bahsediyorum ama kenarda 1,5 trilyon dolarlık bir fon olduğu için bunu finanse etmeleri çok kolay. Peki Norveç sadece araçları teşvik vererek bu işi çözebilmiş mi? Hayır. Başkent Oslo'yu inceliyoruz. Başkent Oslo'da mesela 2010'ların ortasından sonra toplu taşımada bir dönüşüm başlıyor. Toplu taşımanın tamamı şu anda otobüsler, feribotlar dahil elektrikle yapılıyor. Evet, yani feribotlar elektrikli Norveç'te, Oslo'da. Ve feribotlar araçlarımızda anlatıyoruz ya, 180 kW'la şarj oluyoruz, 200 kW'la şarj oluyoruz. Koca feribot nasıl şarj oluyor? 3,5 megawattlık hızlı şarj ünitesi var feribotun yanaştığı iskelede. Peki bunlar bedava mı? Değil. Ama adamlar diyor ki biz bir gün bunların kullanımı sırasında harcamadığımız petrolle bu işi amorti edeceğiz. Buna inançları var. Bu şekilde devam ediyorlar. Peki bu işin devamında bu teşvikler ne olacak? Norveç tamam her şeyi %100 elektrikliye döndürdü. Norveçler elektriği ucuza alıyorlar. Elektrikli araçları ucuza alıyorlar. Bu ilelebet böyle mi devam edecek? Hayır. Diyorlar ki 2025 ya da 2030 biz karbon sıfır olduysak araçların %50'si, satılanların %100'ü tamam. Ama şu anda hala toplam araç parkının %25'i elektrikli. Toplam araç parkının %50'si elektrikliye dönüştüğü gün elektrikli hayat artık bizim için rutindir diyorlar. O zaman daha evvel elektrikli araçlardan almadığımız ama fosil yakıtlı araçlardan aldığımız yol kullanım ücretleri elektriklilerden de talep edilecek. Çünkü bu araçlar daha ağır, yolları daha fazla tahrip ediyorlar ve yolların daha fazla bakıma ihtiyacı var. Elektrikli araçlar çoğaldığı zaman otobüs şeritlerini kullanma haklarını geri verecekler. Çünkü sayıları arttığı zaman otobüslerin hareketi, toplu taşımanın hareketi engellenmiş olacak. Onları artık normal şeritlere alacağız. Elektrikli araçlar arttığı zaman ücretsiz otopark kullanma hakları da tabii ki gidecek. Niye? Çünkü otoparkların zaten yarısı elektrikli araçlar tarafından dolu olacak. Onlar da diğerleriyle aynı ücreti ödemek durumunda kalacaklar. Yani işin özü şu. Devlet bu çarkı çevirmek için bir yerden sonra yine o vergileri alacak. Ne zaman alacak? Elektrikli araçlar ve elektrikli mobilite hayatın normali olduğu gün. O yüzden diyorum, daha önceki videolarımda da size söyledim. Bir denizli yolculuğunda anlatmıştım. Günün birinde bizde de evden şarj dahi, ya evden şarj olmaz ya, evden şarj demeyelim de dışarıdan şarj ile fosil yakıt kafa kafaya gelebilir. Hatta bir tık daha pahalı olabilir bugünkü rakamlarda. Ama Bu süreçte fosil yakıtların üzerine vergi eklemek, fosil yakıtla çalışan araçların üstüne ekstra vergiler bindirmek de devletin, hükümetin elindedir. Eğer niyet elektrikli araçlarla ilgili bir dönüşümse zaten bununla ilgili adımlar atılacaktır ve bu elektrikli araçların maliyetleri aşağıda tutulacaktır. Ne zamana kadar? Norveç gibi bir hedefe ulaşılana kadar. Bizim hedefimiz Norveç gibi %50 olacağına inanmıyorum. Bizim ülkemizdeki hedef toplam araç parkının %20-25'i elektrikliye dönüştüğü gün devlet diyecek ki tamam, iş bitti, bugüne kadar alan aldı, kullanan kullandı, artık maliyetler eşit, siz de aynı vergileri ödeyeceksiniz. O yüzden diyorum ki bugün bu ülke size %10 ÖTV ile 160 kW'ın altında bile olsa, ki 218 beygir çok ciddi bir güç, bir araç alma imkanı sunuyorsa bu aracın menzili 1000 kilometre olana kadar ben almam gibi boş bir beklenti içerisinde olmak yerine bence alın. Çünkü yarın bu %10 olmayacak, %20 olacak, belki %30 olacak, belki %70 olacak. Sonra elinizdeki diğer araç o süreçte değer kaybedecek. O zaman ne olur? Ben bir şey diyemem. Kendinize iyi bakın. İyi günler.